Sevgili dostlar, selamünaleyküm. Kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bizler çok şükür iyiyiz arkadaşlar. Biliyorsunuz İnci kızımız bir yuva yapmıştı. Kurt ini gibi bir yuva yapmıştı. Ama dün maalesef aşırı derecede bir yağmur yağdı. Maalesef demeyelim, Allah'tan gelen bir şey. Elhamdülillah. Çok şükür. Zayiat vermedik ama tesadüfen ben değil de Cihan abi var bahçede biliyorsunuz. Cihan abi bahçeye gelesi tutmuş. Sabah erken saatlerinde bahçeye gelmiş ki yavruların durumu o şekilde. İşte yaşayacakları varsa Mevlam bir şeyleri sebep kılıyor ve onu o saatte kaldırıp bahçeye gönderiyor. Şu an onların işte Cihan abi dün kurutmuş, onları güzelce sobayı yakmış. Onun kanalından bakabilirsiniz detaylara. Ben de şu an altlarına güzelce şey serdim. Ne derler? Köpük attım sıcak durum durmaları için. Şu an gayet sağlıkları yerinde. Allah'a şükürler olsun, zayiat vermedik. İnşallah da sağ salim sahiplerine teslim ederiz. Tek temennimiz o. Şimdi sizlere yavruları göstereyim. Aynı zamanda anneler de yorgun. Anneleri aşırı derecede yabaniye düşkün olduğu için aşırı derecede bir dakika yerinde durmuyor. Bağlıyorum, kendini yırtıyor. Salıyorum işte o şekilde. Günde birkaç kez anca geliyor yavruların yanına büyük ihtimalle emzirmeye. Başka türlü geldiğini zannetmiyorum. Çünkü geberik gibi yatıyor şu an. İnci kızımız arkadaşlar. Maşallah annelik çok güzel yakıştı buna. Yavrular da şu an emiyor. Gayet sağlıklılar. Hiçbir sıkıntıları yok. Sen orada ne arıyorsun? Sen ne arıyorsun orada? Ne ne? Orada yok aradığın. Aradığın orada değil bak. Burada burada. Uşak. Heh, burada aradığın. Allah'ın izniyle burada sağ salim büyür bunlar. Şu an on beş günlük oldular sanırım. Başka da bir sıkıntıları yok. Annesinin yorgunluğunu suratından görebiliyor musunuz arkadaşlar? Surata bakın. Nasıl bir yorgunluk varsa artık hayvanda. Ayakta uyuyor. Nerede gezdiyse sabaha kadar. Bunlar biliyorsunuz kıtmir nanikleri. Kıtmir nanikleri arkadaşlar. Sevgili dostlar, biliyorsunuz ki Kıtmir ufaklıktan beri bizle beraber. Bazı eleştiriler alıyorum Kıtmir hakkında. Tabii ki de onlar da haklı olarak eleştiri yapıyorlar. Her defasında söylememe rağmen. Arkadaşlar biz Kıtmir'i yaklaşık ikiye iki bir yerde büyüttük ve aşırı yüklendik, gençlik, ufaklık videolarına bakabilirsiniz. Orada aşırı kiloluydu. Orada bir yanlış yaptık. Arka ayaklarında genetik olarak kesinlikle değil çünkü kardeşleri mermi gibi.
Hiçbir sıkıntı yok kardeşlerinde. Biz o hatayı yaptık ve Kıtmir şu an bence kalıbına göre çok iyi. Yani bu kalıpta bu basarlar normal gözükebilir ama normalin dışına çıkmış biraz. Neden? Çünkü arka ayakları biraz eğik. Ben buna vitamin verdim. Eklem destekleyicisi verdim ve ondan sonra daha da güzel oldu. Daha da güzel olacak. Daha on üç aylık bir enikten bahsediyoruz arkadaşlar. Olacak bunlar yani. on üç aylık bir enik. Orada tavuklar firar ediyorlar. on üç aylık bilemedin. on üç buçuk olmuştur herhalde. Bilmiyorum ki tam net olarak ama o civarlarda. Allah'ın izniyle daha olacak. Bugün hava gayet güzeldi. Yavrular, köpekler o yüzden şöyle bir keyifleri yerindeden ziyade yorgun gibiler. Kamerayı onlara çevirip muhabbetimize devam edelim. Hanimiş benim oğlum. Arkadaşlar, her köpeğin üzerinde inanın bu kadar durmam. Babasının ve bunun üzerinde durmamın sebebi kesinlikle karakterleri ve cesaretleri, özellikle yerli ve yerinde olan cesareti Kıtmir'in. Haricinde yani canı pek hayvanlar ya. Kesinlikle itin de zaten canı pek olması lazım. Hani emin olun şu köpek isterse benim gözümde dünya şampiyonu olsun. Podyumda şöyle yürüsün. İşte bilmem bir yerde şöyle gösteri yapsın. Hiç umurumda değil. Hiç umurumda değil arkadaşlar. Neden? Korkaksa, yüreği yoksa ben yüreksiz köpeği kesinlikle üretmem. Üretenlere de saygı duymam. Köpeğin tipine bakıp sadece köpek üretilmez. Tip önde gelir. Tip kesinlikle olmazsa olmaz ama köpekte yürek olacak arkadaşlar. Köpekte bilek olacak. Köpeğin canı pek olacak. Kim ne derse desin. Tuttuğu zaman diğer köpek, yani böyle ayağını tuttuğu zaman, bacağını tuttuğu zaman en ufak bir şeylerde hareket caf caf sesi çıkarmayacak. Mıyık mıyık ötmeyecek. Canı pek olacak. Ayağı kopsa, kafası yarılsa eyvallah etmeyecek. Kıtmir'de de daha bu yaşta onu görebiliyorum. Gördükçe de sizlerle bunu paylaşıyorum. Şimdi bakın, lider köpek ihtiyar dahi Kıtmir'in şu an liderliğini kabul etmiş bir şekilde. Şimdi Kıtmir'i salacağım. Dişinin yanına gidecek. Bakın arka ayakları size göstereyim. Bak zincir var. Zincirden ötürü daha şey ama daha biraz daha açık yürüyor ama topluyor arkadaşlar. Büyüdükçe topluyor. Kuyruk çok düşüktü biliyorsunuz ama ya şunu da söyleyeyim, belirteyim, seksen üç santim bir köpekten bahsediyoruz. Daha bir buçuk yaşında bile değil. seksen üç santim çok müthiş bir rakam kangal köpeğine göre.
Bence bazı kusurlara göz ardı edilebilir arkadaşlar. Dört dörtlük köpek yoktur. Kim var derse yalan konuşmuş olur. Kendisi dört dörtlüktür. Altından hiçbir şey gelmez. Tipi dört dörtlüktür. Karakteri beş para etmez. Bunlar tartışılır. Şimdi bunun üzerinde durmamın sebebini, Kıtmir'in üzerinde durmamın sebebini az çok anlamışsınızdır. İnanın sevmesem, beğenmesem bir dakika kapımda tutmam. İstediğim gibi bir köpek olmuş olmasa. Ama yani bunun sebebi de yavrularını dışarıya gönül rahatlığıyla veremem. Cesur olacak. Kim ne derse desin. İt dediğin cesur olacak arkadaş. Kız! Hadi kızım. Burada da yine bir efsane tarihi eserimiz var. Bunun bir yavruları oldu. Bir tane. Çok iyi bir yavrusu vardı, öldü ama bu sefer yine dumana çekeceğim onu. Allah'ın izniyle. Duman! Hani oğlum? Ay maşallah sana oğlum benim. Hadi benim oğluma. Şöyle görüyorsun, orada bir tane şey var. Anası oğlu demişti, geçen videoda anlatmıştık onları. Onun fiziği çok güzel. Süper bir fiziğe sahip köpek. Onun fiziği Kıtmir'de olmuş olsa süper olur ama maalesef yok. Böyle uzak çekim alıyorum ki şeylerini bozmasınlar. Duruşlarını bozmasınlar diye. Hanimiş benim oğlum? Şimdi Kıtmir'i salacağım. Dişinin kulübesinin önünde ihtiyar var. Bakalım ihtiyar Kıtmir'in liderliğini kabul edip çekip gidecek mi? Arkadaşlar ihtiyar da basit bir köpek değil ama Kıtmir'le kesinlikle başa çıkacağını zannetmiyorum. Çıkamaz da zaten. Kesinlikle çıkamaz ama Kıtmir onu boğmuyor. Kıtmir hayır. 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 İhtiyar hala Azrail bekliyor. Onu da bir taramak lazım aslında. Kıtmir'i saldım. Bir şey yapmaz dedim ama dişi kızan da olduğu için Allah'tan hemen kurtardım. İhtiyar, senden geçmiş evlat. Ben sana söyleyeyim.
Aman! Hanimiş o? Karan'ı saldım şimdi. Fino'yu görüyorsunuz. Bunu niye saldım? Köpekler hırslaşıyor ya. Sertleşiyor ya, o yüzden saldım. Bunu arkadaşlar, Karan seksen yedi santim bir köpek. seksen yedi santim bir köpekten bahsediyoruz. Ve dört beş yaşında, tecrübeli. Evet arkadaşlar, şimdi yemek serüvenine geçtim. Yemeklerini verip gitmem lazım. Çünkü iftar yaklaşıyor. Yoruldum. Hemen şunları yemeklerini vereyim. Yemek yerken de güzel bir video çekeyim. İçim gidiyor onlar öyle yemek yerken. Beni izlerken. Çok seviyorum. Evet, yoruldum. Arkadaşlar kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Hayırlı iftarlarınız olsun şimdiden. Ben kaçar. Bizi takip etmeyi unutmayın. Videolarımız imkan buldukça gelecek Allah'ın izniyle. Allah'a emanet olun.